Efendim, şimdi size bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Tabii ki hatırladığım kadarıyla onunla nasıl tanıştığımı, nasıl onu aldığımı ve beni nasıl etkilediğini şöyle kısaca bir ya da üstünkörü anlatacağım. 5 ya da 6 yıl kadar önceydi. Facebook'ta bir alıntı gördüm. O kitaptan yapılmış. O alıntıyı çok beğendim ve hemen ertesi gündü sanırım kitapçılara koştum. Yoktu. İnternetten istetmiştim. Gelmişti. Bir hafta gibi bir sürede bitirmiştim. Yazarı çok beğenmiştim ki yanlış hatırlamıyorsam İngiltere'de bir felsefe profesörü, ismi John Gray. O kitabı çok beğendiğim için hemen yazarın ülkemizde basılan diğer iki kitabını da almıştım. Biri Ölümsüzleştirme Kurulu, diğeri Kara Ayin. Ama bu iki kitap o asıl bahsedeceğim kitap kadar benim üzerimde etkili olamadılar. Yine de tabii ki bana katkıları oldu. Bahsedeceğim kitap şu. Şöyle ışığını biraz açayım. Evet, şimdi oldu. Göstereyim. Saman Köpekler. Şöyle, bunun kapağı turuncu ama şununki biraz sarıyla turuncu arası, biraz kahverengimsi bir sarı diyebilirim. Ha, kitap bende vardı tabii ki. Ama dün okumaya karar verdim. Fakat evi her yeri aramama rağmen kitabı bir türlü bulamadım. Kime verdiğimi de hatırlamıyorum. Kitabımızın tam ismi şu. Saman Köpekler, İnsanlar ve Diğer Hayvanlar Üzerine Düşünceler. Bakalım, kitabımızın hemen ilk sayfasında bizi bir epigraf karşılıyor. Sanırım Çinli bir düşünür Lao Tzu şöyle demiş: Gökyüzü ve yeryüzü acımasızdır. Bütün yaratıkları saman köpekler gibi görür. Bu alıntıdan yola çıkarak ha demek ki kitabın ismi buradan geliyor demiştim o günlerde. Fakat yine de içimdeki taşlar oturmuş değildi. Çünkü kitabın isminin neden Saman Köpekler, ha nereden geldiğini öğrenmiştim ama neden Saman Köpekler olduğunu ta ki 40. sayfada anlamıştım. Şöyle, şimdi bu şu kısa birkaç cümleyi okumadan önce tam da o günlerde ülkemizde bayrak mitingi düzenlendi. Yani bir şehirde miydi, birkaç şehirde miydi hatırlamıyorum. Ama buradan, televizyondan izlemiştim o mitingleri ya da mitingi. Şöyle, İstanbul ya da Ankara'ydı sanırım. Bir sürü insan toplanmışlardı. İşte konuşmalar, müzikler derken işte tabii ki hemen hemen herkesin elinde birer bayrak vardı. Oraya kadar her şey normal. Ta ki o insanlar o miting bittikten sonra o alan boşalınca ki o gördüğüm manzara ile bu kitapta okuduklarım böyle bende böyle sağdan soldan böyle kafamın içerisinde çarpıştılar. Evet. Şöyle miting bittikten sonra birçok bayrak böyle yere atılmıştı. Toz, kum, üzerinde gazete parçaları, çekirdek kabukları. Yani inanılmaz rezil bir görüntüydü. İnanılmaz bir pespayelik. Yani bir saat önce göklerde dalgalanan bayrak bir saat sonra yerde toz toprağın içindeydi. Yani o bende yarattığı dehşeti işte şu cümlelerde gördüm. Antik Çin ayinlerinde içi saman dolu köpekler tanrılara adak adamak için kullanılırdı. Ayin sırasında bunlara büyük saygı gösterilirdi. Ayin sona erip de artık onlara gerek kalmayınca ayaklar altında çiğnenir ve bir kenara atılırlardı. Yani düşünebiliyor musunuz? Eski Çin'deki bu ritüel ayin şekli binlerce yıl sonra bizzat bugünlerde, hani 4-5 yıl çok değil ya da 5-6 yıl, bizzat gözlerimizin önünde yaşandı. Ve yaşanacak da muhtemelen. İşte bu kitap o anlamda bende bir dehşet duygusu yaratmıştı. Beni çok etkilemişti. Bunun dışında hayvanlar, çeşitli felsefi konular, bilim, teknoloji, sanat, hayat, mutluluk ve yani insana dair birçok konuda gerçekten sizlere çok çarpıcı bilgiler verecek, aktaracak bir kitaptır Saman Köpekler. Ve bunu gayet anlaşılır, son derece yalın bir dille göreceksiniz ve en kısa sürede Saman Köpekleri ilk fırsatta okumanızı öneririm.